Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale güncelleme geldi ve hemen açtım. Beleş bir efsane kral sandığı, sandığı veriyor. Hemen açtım, bir tane de efsane sandığımız var. Çok güzel bir video olabilir bu video. Hemen bastım. Hmm, hangisi bu? Hmm, bu. Ben yanlış seçtim. Evet, garanti efsanemiz zaten var. Mega, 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 mega. Prenses, prenses severim. Kaçao prenses. Evet, burada bitti mi? Hayır. Bir efsanevi sandığımızı patlattık bebeğim. Neden açılmıyor ya? Açılsana kardeşim. Aa, açıldı. Açıldı. Balıkçı. Balıkçı gitti. Boşver, ben bunu takasta veririm. O, bir ton daha mı var? Duyduğum anda tabii ki de S P S. Oyunun yapımcısının S P S olduğunu unuttum bir anda. Hmm. Tamam. Bum bum. Hmm. İstemem. Oha, bunu hiç istemem. Yok. Olmaz. Hadi bu kız. Mini Pekka. Daha da kötü geldi. Evet. Hop. Evet. Oldu. Bitti. Sandıklarımız ama bitti mi? Okey, bunu değil mi? Sizce ne değiştireyim? Bu yarın dur bir. Bu video çok güzel. Hiçbir bir şey bir videoyu bozamaz. Şimdi F B I basıyormuş. Bu videoyu siliyormuş. Silerim büyük ihtimalle. Dur bir dakika. Ben ne oluyor ya? Hı. Ne oynasak ya? Bu arada burası da geldi. Takas. Bunun ne? Yok, bunlara ihtiyacım yok benim. Bunlara bakayım. Hmm. Yok, tamam. Bir maçımızı atalım. Büyük ihtimalle yenileceğim. Ama denemekten fayda gelmez.
Allah. Ne varmış. Işınlandı bir yanda. Mega yapma abi. Mega. Aha bittin sen. Yes. Atağına karşı verdim ve bayağı kartım var derken orada mega kontra atağa çıktı. Ben de kontra atağa çıktım. Hadi koçlarım. Haydi haydutlarım pat. O da oraya aldı ama ben sana üç taş çekeceğim koçum. Neredeyse. Neredeyse. Neredeyse dedim, iki iskelet aldı. Güzel. Güzel. yirmi sekiz kupamızı aldık. yirmi sekiz kupa yirmi sekiz kupadır. Güzel. Ne oldu? Ne oldu ki? Bakın burada giriş ekranı hem size de göstermiş oldum. Bak burada prenses vardı. Prenses çıktı zaten. O iki tane efsanevi sandık. İki tane de bundan. Supercell bayağı iyi teklifler getirmiş. Tabi Supercell tekliflerin adamı. Güzel. Bu arada bilgisayar tanıtım videosunu izlemeyi unutmayın. Büyük ihtimalle bir tane de çekilişle oynayalım. İki tane maç atmış oluruz. O koç birincisi ver. Şunu ver. Ver babam. Ver babam, ver, ver babam, ver. Bu. Onu ona verdik. Tak, tek atacak. Şimdi. Hmm, İnşallah güzel kartlar. Mükemmel o halis mulis kartlar vermiş. Maşallah. Bitti. Bitti. Prensim gitti. Tamam. Hadi be. O, o onu attı. Ben de bunu attım. İkimiz daha büyük. Hadi bakalım. Kim daha ermiş? Vur bakayım havayı fişekçi. Bum. Allah hadi bakayım. Hadi bakayım koç binicisi. Bum. Gitti. Yaptığım işe bak. Bugün, bugün bir iyiyim. Evet iyiyim.
O bugün başka bir video daha gelebilir. Evet, üç tane video atabilirim ya da yarın bilmem. Gelebilir, hala daha çekmedim. Diğer videoda da söyledim. Hop, buradan bir sandığımızı at- açalım. Bakın bir videoda iki konu. Çok güzel. Derim ki ne diyeyim başta. Hem ikisi bir arada gameplay ve sandık açılımı. Bence iyi bir sandık açılımıydı. Yani güzel şeyler açtık. Oo, bu bayağı iyi bir teklif. Dört değerinde. Maşallah hocam. Hmm. Savunma. Birinci kuleye istediğimi ekliyorum. Bu. Bir de prens ekleyeyim. Pekka aman baş prens. Hmm, şu kardeş ben de öyle öyle kullanır mıymış? Hop ben de şunu patlatayım. İkinci kuleye de aynı şeyleri koyabiliyor muyum? Acaba, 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 hayır. Evet arkadaşlar, küçükten bir basıldık. Evet, biz oyunumuza devam edelim. Hmm, neler eklesem? Bu. Çatırt. Ne eklenebilir ya? Bu. Bu ne ekleyelim? Hmm. Başka, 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 başka. Bir de bunu ekleyeyim, ne diyeyim yani? Üçüncü kule. Geldik er meydanına. Bu. Gece cadısını az önce kullandım mı? O zaman bu. Bir de bu. Evet. Test et diyelim. Nasıl iyi? Ben bilmiyorum ya, boş ver. Hmm, şuraya bakalım. Şuraya bakalım. Tam bir şey yok ya. Evet. Ne yaş ne yaş. İşte öyle öyle gidiyor.
Videoyu burada sonlandırayım. Bay bay arkadaşlar. Ab- kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum atmayı da unutmayın. Bay bay. Kapatayım şöyle. Bay. Bay bay. Olmuyor. Giriş çıkışımı unuttum. İşte bay bay.